Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Merhabalar, hazır mıyız? Hocam mücadeleyi bir değerlendirebilir miyiz?
Şimdi bugün bizim maçı kazanmamız gerekiyordu zaten. O doğrultuda buraya geldik. Bundan önce oynadığımız iki tane Alanya maçı, iki tane diyorum çünkü bir iki günde maç oynadık orada. Orada da kötü oynadık. Orada da iki tane golümüz vardı. Maalesef VAR'dan döndü. Orada da iyi oynadık. Arkasına Erzurum maçı ilk yarı hariç, ikinci yarı çok çok iyi oynadık. Onu skora yansıtamadık. Bugün hem iyi oynadık hem de skora yansıttık. O yüzden mutluyuz. Böyle bir galibiyete çok ihtiyacımız vardı. Ama lig çok uzun bir maraton. Yani bir sürü e, maçlarımız var. E, onun için daha dikkatli olmamız gerekiyor ondan sonra. Çünkü kimi kimi yeneceği belli olmayan bir lig yaşanıyor. Onun için de her maçımızda böyle mücadele etmemiz gerekiyor. Hatta bunun daha üstünde mücadele edip yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Takımımı kutluyorum ben gerçekten. E, deplasmanda nasıl oynanması gerekiyorsa o şekilde oynadılar. Hepsini tebrik ediyorum.
Var mı sorunuz arkadaşlar? Kolay gelsin.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Evet, futbol adına e, daha güzel şeyler yapmak isterdik. Ama bugün yapamadık, mağlup olduk. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Camiamızı üzüyoruz. Bu konuda da özür diliyoruz. Teşekkürler.
İyi akşamlar arkadaşlar. Kolay gelsin.